İyi günler Afet Hanım.
İyi günler Ürperi Hanım.
Misafirleriniz var galiba.
Sakıncası mı var?
Yok efendim, yok tabii ama...
Aması ne?
Afet Hanım siz çok iyi niyetlisiniz. Ama dış dünya öyle değil, türlü çeşit insan var. Yani siz böyle her bulduğunuzu eve getirirseniz başınıza bela gelir maazallah.
Ay her bulduğumu getirdiğimi siz nereden çıkarıyorsunuz Ürperi Hanım? Ayrıca ben kimi istersem getiririm. Kimseye bu konuda hesap vermem, vermeyeceğim de.
Afet Hanım siz beni yanlış anladınız. Ya hesap sormak kim, ben kim? Ben sadece meraktan öyle şey etmiştim. Hoş geldiniz apartmanımıza. Ben Ürperi.
Memnun oldum. Ben de Vildan. Bu da kızım Melek.
Merhaba. Merhaba. Benim de sen yaşlarda bir kızım var. Allah analı babalı büyütsün.
Maalesef. Yani biz, ben eşimden ayrılıyorum da birkaç gün Afet Hanım'da konuk olacağız.
Ay canım, canım.
İyi günler Ürperi Hanım.
Katiyen olmaz Afet Hanım, katiyen olmaz. Ben şimdi üstümü değiştiriyorum, size hemen geliyorum. Olaya kadın sağduyusuyla müdahale etmek lazım. Geliyorum ben.
Hayatım burada ayrılalım. Şimdi Ürperi taarruzu çekecek durumda değilim.
Peki o zaman yarın sabah görüşürüz sevgilim.
O kadar geçme.
Aa, geç değil. Bir gece sadece. Bana bak, yarına kadar yaramazlık yaparsan seni öldürürüm, usludur karışmam.
Ben senden başkasına bakar mıyım hiç aşkım?
İyi, aferin benim sevgilime.
İki kilometre yakınıma dişi sinek bile sokmam. Yeter ki sevgilim kızmasın.
Öyle yapsan çok iyi edersin.
Sadakatimizin bedeli bu mu ya?
Size de zahmet verdik Afet Hanım.
Ama ne demek zahmet efendim? Ben şimdi öncelikle Hasan Bey'le bir konuşmaya çalışırım. Baktık köprüyü kuramıyoruz, o zaman kendi rotamızı çizeriz.
Papatya Prenses ben geldim. Abla benim terliklerim nerede?
<laughs> Bizim eşkıya geldi. Vereceğimiz rahatsızlıktan dolayı şimdiden özür dileriz.
Ee, merhaba, hoş geldiniz. Abla bizi tanıştırmayacak mısın?
Tanıştıracağım tabii Keramettin'cim.
Kerem abla.
Keramettin'cim, Vildan Hanım, kızı Melek. Ki Melek bizim okulda öğrenci ikinci sınıfta. Bir süre bizimle beraber kalacaklar.
Ee, memnun oldum. Ee, kalacağınız sürede tesisimiz size her türlü hizmeti sunacaktır.
Biz bir Kerem'le beraber şey yapalım. Alışveriş listesi marketten.
Abla sen yap, ver bana sonra.
Gel sen benimle beraber Keramettin.
Bu arada bana Kerem diyebilirsiniz.
Al şu listeyi fırla.
Abla madem liste hazırdı niye salondan çıkardın beni?
Bana bak. Melek'le annesi burada kaldığı sürece Melek'e yan gözle baktığını görürsem başına geleceklerden sen sorumlusun, bunu bil.
Abla tabii yan gözle bakacağım. Böyle gözümü dikip öküz gibi bakarsam ayıp olur.
Kerametin.
Of şaka yapmak da mı yasak abla? Tamam ahlak zaptası tamam. Dünya ahiret bacım olsun.
Aferin.
Ha Vildan teyzeden bahsediyorum ama. Bak. Abla iyi bir mizahçı olamazsam sorumlusu sensin Afet Güçverir.
Eğer ben de delirirsem bunun sorumlusu sensin.
Abla paranın üstü bende kalsın mı?
Yürü.
Pencerenin perdesini.
Aa, Ürperi abla. İtfaiye çağırayım mı?
Ah kurabiyelerim gitti kurabiyelerim. Ah keki kararken Rüya. Aman aman. Ay gitti. Ay.
Misafir mi gelecek?
Evet hem de iki tane. Üstelik bu keki de bekliyorlar.
Ee, bize oturmaya iyi saatte olsunlar mı geldi?
Ay bize değil Afet Hanım'a. Bir kadınla gencecik kızı kocasından şiddet mi görüyormuş neymiş? Görsen Afet Hanım'da kalacaklar bir süre. Kız da bir içim su.
Hmm.
Hı. Ya Rüya Afet Hanım benden yardım istedi. Öyle çaresizdi ki kıramadım kadını. Yani nasıl baş etsin iki tane misafirle tek başına değil mi?
Ee, peki kaç yaşındaymış bu kız?
Vallahi lise ikiye mi ne gidiyormuş? Ay Rüya bir görsen nasıl güzel, nasıl güzel, nasıl güzel. Ya adı gibi Melek maşallah benden güzel olması.
Demek Melek.
Melek. Kerem'le aynı evde kalacaklar bir süre kardeş kardeş.
Aynı evde yaşayacaklar.
Aynı evde.
Aman ne güzel.